Hadi çocuklar, daha oturmadınız mı yerlerinize? Hadi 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 ama oturun artık. Canlı mutfak başlamak üzere.
Ah, Çılbır mı o? Ama yayına daha 2 dakika var.
Evet, başlamak üzere, acele edin.
O Çılbırsa bu kim?
Sen de otur, evet sen. Sana söylüyorum ayaktaki. Heh, otur bakalım şöyle, aferin.
Konuğumuz mu var, bir bakayım şuna. Ah, sen de kimsin?
Ben kuklayım. Beni tanımadın mı?
Yo, tanımadım. Çılbır nerede?
Gel buraya.
Dur dur bir saniye. Beni nasıl tanımazsın?
Bayağı tanımadım.
Boş ver onu, gel diyorum.
Gelemem. Beni tanıyıncaya kadar gelmem.
Neler oluyor orada? Sen ne yapıyorsun orada Çılbır?
<laughs> Ben ve kuklam eğlenceli açılış için çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ben iyi.
İyi olmana sevindik, öyle değil mi Çukuk?
Hı hı, Çakuk mu? Bir de adı mı var? <laughs>
Tabii adı var Çılbır kuklasının. Adı Çukuk.
Tamam Çılbır, çukuğunu da hemen kaldır, yayına girmek üzereyiz.
Hemen kaldır mı? Benim de hislerim var. Ben de bugün bu bölümün bir parçasıyım. Bana saygı duymalısın.
Peki tamam, sana hatta size, herkese ve her şeye saygı duyuyorum, oldu mu?
Fazla bile oldu.
Toparlanın hadi, yayına giriyoruz.
Evet, ekranları başındaki sevgili çocuklar, hepiniz dünyanın ilk ve tek çocukların işbirliğiyle ben tadarım dediği canlı mutfağa hoş geldiniz. Şimdi zaman kaybetmeden sağlıklı besinimiz ne öğrenmek ister misiniz? Ama önce tahminleri alayım.
Bugün içimden geçen besin...
Mis gibi bahar kokularıyla birlikte gelen dereotu maydanoz.
Ah, nereden bildin içimden geçenin dereotu ve maydanoz olduğunu?
Ben bilmedim. Çukuk bildi.
<laughs> Kanka mıyız? Ne? Kabul etsen de etmesen de bu bölümde ben de varım.
Ay ne hoş.
Tamam artık sus.
Ne? Beni bir türlü kabullenmedi. Yalan mı?
Doğru.
Bak ya.
Evet çocuklar, sağlıklı besinimizi öğrenmeye hazır mıyız? Hı, hazır mıyız? Duyamadım. Hazır mıyız? İzleyelim o zaman.
Haftanın en çok merak edilen sağlıklı besini. Kabak.
Kabak mı? Bu çok saçma. Hangi çocuk kabağı merak eder ki?
Ben merak ederim.
Sen mi? <laughs> Kes saçmalamayı. Neden söylemedin o zaman?
Ya ne ederdim? <laughs> Yeter tamam, sus artık.
Neden susuyorum?
Susman gerekiyor da ondan.
Tamam işte. Ben de neden susmam gerekiyor diyorum.
İmdat!
İşte huzurlarınızda gastrobotun anlatımıyla kabak.
Yazlık sebzelerden olan kabak, gövdesi yarı yatık ve dik olarak büyümektedir. Bol lif kaynağı ve madensel elementler içeren kabak, bedeni temizler, sinirleri yatıştırır. Besin değerlerini kaybetmemesi için buharda pişirilir ve zamanında tüketmek büyük önem kazanır.
Aa, kabak kopyala yapıştır pırasa sanki.
<laughs> Pırasanın fotokopisi kabak.
Evet sevgili çocuklar, sıra geldi yemek seçimimi bilmenize. Hazırsanız hemen ipuçlarını vermeye başlıyorum.
Ben hazırım. Siz de hazırsanız.
Beni de saydı, beni de saydı, beni de. Siz dedi, siz dedi.
Çok mutlu oldu, kıyamam. <laughs> Hazırız.
Köftenin kankasıdır. Ana malzemesi kabağın içidir. Lezzetinde baharın kokusu ve yeşillikleri vardır. Bilin bakalım yemeğimizin adı nedir?
Köftenin kankası.
Baharın kokusu.
Baharın kokusu varsa içinde maydanoz, dereotu var demektir.
Aferin sana Çikuk.
Köfteye benziyor ama köfte değil. İçinde bolca yeşillik var. Ama ana malzemesi kabak. <laughs> Ben buldum.
Peki biz? Biz bulduk mu? <laughs> Biz de bulduk, biz de bulduk.
Evet çocuklar, Çılbır ve Bici bulmuş. Umarım siz de bulmuşsunuzdur. Ne dersiniz? Üç deyince hep birlikte söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Söyleyelim.
O zaman sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Üç deyince hazır mısınız? Hazır mısınız? 1, 2, 3. Mücver! Harikasınız. Evet çocuklar, sebzemizi seçtik, yemeğimizi belirledik. Peki o zaman ne yapalım?
Tıkırında yemek yapalım. <laughs>
Mücver için gereken malzemeler: 3 adet kabak, 3 dal taze soğan, yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, 3 yemek kaşığı un, 3 adet yumurta, 1 adet havuç, 1 paket kabartma tozu, 1 dilim peynir.
Evet Bici, sen yumurta, un, peyniri getir. Çılbır, sen de bana manavdan 3 tane kabak, bir tane havuç ve yeşillikleri getir lütfen.
Hadi Çikuk, bu defa gelmesi gereken çok malzeme var.
Hepsi aklımda, merak etme. Üstesinden geliriz.
Çak o zaman.
İşte Patat, burada istediğin malzemeler.
Teşekkürler Bici.
Bizimkiler de hazır ama önce onları bir güzel yıkamalıyız.
Evet Çılbır, çok haklısın. Özellikle yeşillikler çok önemli. Onları iyice tek tek yıkamalıyız.
Peki yeşillikleri iyice yıkamazsak ne olur Gastrobot?
Çeşitli bakteri ve virüslerin vücudumuza alınmasına sebep olurlar.
Korkunç!
3 adet kabağımızın içerisini rendenin iri tarafıyla bir güzel rendeliyoruz. İçerisine aynı şekilde havucumuzu rendeliyoruz. Bici'nin ince ince doğradığı maydanoz, dereotu ve soğanlarımızı da kabımıza ilave ediyoruz. Çılbır'ın kırdığı yumurtaları da ekliyoruz. Tuz, kabartma tozu, biraz da peynir karıştır.
Yemeğimiz piştiğine göre şimdi sunum zamanı. Bici, sendeyiz.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet ve kontrol sunum.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet.
En büyük mücveri alalım. Yatay olarak tabağımıza yatıralım. Üzerine ketçapla koltuk, dümen ve tuşları yerleştirelim. İşte oldu. Mürettebat Çakuk, geminiz kalkış için hazır. Lütfen hemen bininiz ve gidiniz.
Bana mı diyor?
Evet, Çukuk sana diyor. Bugün tadım yok. Bugün tadım yok.
Hey kamera, çekme sen de.
Kesin şu şamatayı. Evet Canlı Mutfağın değerli izleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik.
Teknoloji ve sanatla harmanlanmış yemeklerde buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Teşekkürler Gastrobot. Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepiniz dünyanın ilk ve tek çocukların işbirliğiyle ben tadarım dediği eğlencenin tek adresi olan Canlı Mutfağa hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölüm sizlerle beraber fırında beşamel soslu brokoli hazırlamıştık. Umarım evlerinizde denemişsinizdir ve en az bizim kadar beğenmişsinizdir.
Çok beğenip fazla yemek.
Ya da az beğenip hiç yememek yok.
Unutmayın, az yemeği sevenler 5 kaşıkla, çok yemeği sevenler tabağıyla sınırlı. Unutmayın, ne eksik ne fazla. Bici, Çılbır, sizce algoritma bugün bizler için neyi seçecek?
Bence patlıcan.
Kereviz. Kesinlikle kereviz.
Ah, nasıl bu kadar kesin konuşuyorsun Çılbır?
Ben biliyorum patat. Çünkü evlerinde hangi sebzeden yemek oluyorsa burada da aynısı çıkıyormuş. <laughs>
Evet Patat. Bu sebepten kesinlikle kereviz. Dün akşam annem yapmış. Bir çikolata şöleni değildi ama portakal şölenli kereviz de çok lezzetliydi. <laughs>
Sizce çocuklar, algoritma hangi sebzeyi seçti?
Canlı mutfakta heyecan dolu anlar.
Öğrenmeye hazır mısınız? Sizi duymadım. Duyamadım.
Sizinle iletişim kuruyor da daha kuvvetli bağırın, daha kuvvetli.
Hazır mısınız?
Hazırız.
İzleyelim. Gastrobot, söz sende.
Haftanın en çok merak edilen sağlıklı besini domates.
Domatesi çok severim. Sandviçte, kahvaltıda, yemekte, salatada onu her gördüğüm yerde yerim.
İşte huzurlarınızda gastrobotun anlatımıyla domates.
Domates kırmızı renkte, yassı ve yuvarlak olup patlıcangiller ailesindendir. Bahçede, saksıda, tarlada ve verimli toprakta yetişir. A ve C vitamini yönünden zengin olan domates ayrıca içeriğindeki likopen sayesinde vücutta hasara yol açabilecek serbest radikalleri engeller.
Likopen. Kim bu serbest radikaller?
Domatesin içeriğinde var olan likopen kalp hastalığına karşı çok iyi bir silahtır.
Silah mı? Likopen silah mıydı? Likopen.
<laughs> Sakin ol Çılbır, benzetme yapıyor sadece.
Çılbır, bu bir benzetme sanatı. <laughs> Gastrobot, bize likopen ve serbest radikal nedir anlatır mısın? Çılbır'ın kafası biraz karıştı da. <laughs>
Elbette anlatırım. Likopen tıpkı A, B, C vitamini gibi bir vitamin. Ama zor bulunan özel bir vitamin ve domateste oldukça fazla. Serbest radikaller ise mikroplar, virüsler gibi bizi hasta eden bir sistem. İşte likopen burada devreye giriyor ve bizi bu kötü sistemden koruyor.
Şimdi çok daha iyi anladım. Güçlü likopenler kahraman domatesler yaratıyor.
Yaşasın kahraman domatesler.
Şimdi sıra içerisinde domates olan bir yemeği seçmeye geldi. Ancak bu o kadar kolay değil. Çünkü domates harika bir lezzettir. Onun için neredeyse domatessiz yemek yoktur. Bu yüzden domates hemen hemen her öğünümüzde, her yerde var. İyi ki var.
Evet, o her yerde ve seçim yapmamız çok zor.
Ama öyle bir yemek var ki yemeğin ana maddesi domates. Bici, Çılbır, sizce ana maddesi domates olan bu yemek nedir? Ya da durun, durun. Bundan böyle yemeğimizi açıklamadan önce küçük bir oyun yapalım. Herkes düşündüğü yemek adını küçük bir kağıda yazsın. 3 deyince kağıtlarımızı gösterelim. Ne dersiniz?
Yaşasın, oyunlara bayılırım.
Hadi çocuklar, siz de katılın bize. Hazır mısınız? 3 deyince.
Ah evet, ben buldum.
Ne buldun acaba Bici? Bir kuplecik fısıldar mısın?
<laughs> Kendin düşün ve bul.
Tabii bulurum. Bilmece benim işim.
Hazır mısınız? Açıklıyorum. İçinde bolca domates olan yemeğimiz... Bolca domates olan yemeğimiz diyorum. Hazırsanız açıklıyorum.
3, 2, 1. Kaşarlı domates çorbası.
İnanmayacaksınız ama aslında domates çorbasını düşündüm. Fakat kereviz yazdım.
Ah, üzülme Çılbır, bir dahakine bilirsin artık. Evet, ekranları başındaki çocuklar, mutfağımızda her şey yolunda, yerli yerinde, olağan ve sıradan. Peki o zaman ne diyorduk? Yemek yaparken mutfakta işler nasıl yürümeli?
Tıkırında, tıkırında. Hey!
Tıkırında yürümesi için hazırlıklar başlasın.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet ve kontrol sınav.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet, kontrol,
İşte kaşarlı domates çorbası için gereken malzemeler. 5 adet domates, 2 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 4 su bardağı tavuk suyu, 200 gram kaşar peyniri, tuz ve karabiber.
Ekranları başındaki sevgili çocuklar, yemeğimizi yapmak için biz hazırız. Siz de hazır mısınız? Peki o zaman başlıyoruz.
Başlıyoruz derken yemek yapmaya değil herhalde.
Tabii ki yemek yapmaya başlıyoruz da buna neden şaşırıyorsun anlamadım.
Çünkü en az 5-10 kere hazır mıyız diye sormadan başlamıyor Patat Usta. Sadece bir kere söyledi. Mümkün değil yemeğe başlamaz.
Domates çorbamız için domateslerin yumuşamış, ezilmiş olanlarını soymak çok basit. Ama sağlam domateslerimizin ziyan olmadan ve vitaminli yerleri bıçakla gitmeden soyulması çok önemli. Bunun için Gastrobot'tan yardım isteyelim. Gastrobot, bize domatesleri soyabilmemiz için bir püf noktası önerebilir misin?
Elbette öneririm. Domatesin alt kısmını artı şeklinde kesiniz. Kaynar suyun içinde 15 saniye tutunuz. Ardından buzlu suda 10 saniye beklettikten sonra kolaylıkla soyabilirsiniz.
Teşekkürler Gastrobot. Domatesleri soyma görevi senin Bici. Gastrobot'un söylediği gibi yap lütfen. Ve sen de Çılbır.
Ben de her zamanki gibi soğanların kabuklarını soyacağım.
Aferin Çılbır. Buna lep demeden leblebiyi anlamak denir. Bici, kaşarları rondoda parçala. Çılbır sen de çorbamızı blender'a al, karıştıracağız. Ben de bu arada un ve tereyağını 4 dakika pişiriyorum. Unutmayın, yemek pişirmek bir sanattır, bilimdir, teknolojidir.
Teknoloji mi? Gastrobata mı dedin onu patat?
Nerede kalmıştık? Evet, kavrulmuş un ve tereyağının üzerine teker teker malzemelerimizi ilave edip bir güzel karıştırıyoruz. Birkaç dakika daha pişiriyoruz. Burada önemli olan tavuk suyumuzu sıcak ilave etmemiz. Pişirmeyi ise kısık ateşte yapmamız. Sıra geldi sunum zamanına.
İşte başlıyoruz.
Hazır mıyız? Duyamadım. Ha, demek hazırız. Bir daha soruyorum. Çok kısık oldu sanki, bir daha soruyorum. Hazır mıyız?
Ne demiştim sizlere? Hazırız.
Sizi duyamıyorum. Duyamıyorum. Hazır mıyız?
Bu benim zamanım, bu benim alanım. Hayallerime eşlik etmeye hoş geldiniz. Ve şimdi beklenen an, sunum zamanı. Ta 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 tam. Derin çukur tabağımızın içerisine ejderhanın ateş gücünü alalım. Gücün ihtiyaç anında ortaya çıkması için üzerini köpüklerle kapatalım. Barışçıl olduğumuzu göstermek için de bir dal uzatalım. İşte oldu. Size gücün dünyasında lezzetli zamanlar dilerim.
Domatesin nefis tadını, baharatların kattığı bu harika aromayı alıyorum. Bu domates çorbası bir harika olmuş. Lezzeti damakları, gücü serbest radikalleri çatlatıyor. <laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Evet, ekranları başındaki sevgili çocuklar, Bici'nin sunumunda nefis bir kaşarlı domates çorbası yaptık. Domatesin lezzetine ve bize kattığı vitamin dolu güçlerine tanık olduk. Eğer siz de bu lezzete ve güce tanıklık etmek isterseniz, akşama mis gibi domates çorbası içiniz. Sağlıklı lezzet seviyorsan,
Temiz lezzet seviyorsan,
Eğlenceli lezzet seviyorsan.
yeni bölümlerde buluşmak üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.